Aracılığınızla e, Türkiye'de bizi izleyen tüm yurttaşlarımıza saygılarımızı sunuyoruz. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde şimdiden yurttaşlarımıza huzur, sağlık ve esenlik içerisinde bir bayram diliyoruz. Türkiye'de hem siyasi hem ekonomik koşulların huzurlu bir bayram geçirmek için çok uygun olmadığını yaşayarak öğrendiğimiz günlerdeyiz. Dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimi gerçekleştirildikten sonra otuz maddelik bir infaz düzenlemesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aynı gece geçirilmesine yönelik, muhalefete yönelik bir dayatma süreciyle karşı karşıya kaldık. Ve elbette şunu söyledik. Bu infaz düzenlemesi toplumun beklediği, insanların arzu ettiği düzenlemenin çok gerisinde. Çünkü Türkiye'de üç yüz bin cezaevi tutuklu ve hükümlü kapasitesi olmasına rağmen cezaevlerinde dört yüz on beş bin kişi kalıyor. Yani devlet yüz on beş bin hükümlü ve tutukluya yatacak yer gösteremiyor. Bu bir skandaldır arkadaşlar. A K P'nin geldiği zaman yetmiş dört bin e, kapasite ve buna karşılık altmış bin hükümlü ve tutuklu vardı. Yani yirmi iki yılda bu altmış bin hükümlü ve tutuklu sayısı dört yüz on beş bine çıkmış. Artık cezaevleri yetiştiremiyorlar ve zaten sorun yeni cezaevi yaparak çözülebilecek gibi bir sorun değil. Türkiye'de nasıl bir ceza hukuku uygulanıyor? Türkiye'nin siyasi ve ekonomik koşulları nedir? Suçu yaratan altyapı nasıl ortaya çıkıyor? Bunları çözmeden, bunların sosyolojik, politik, iktisadi görünümlerine eğilmeden Türkiye'de bu meseleleri halletmek mümkün değildir. Buna karşın A K P uzun zaman kapalı kapılar ardında pazarlıklar yaptıktan sonra anlaşamayarak kuşa döndürdüğü bir infaz düzenlemesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne otuz madde halinde getirdi. Bu örneğin bir salı verilme bekleyen çok sayıda hükümlü ve tutukluya yeni bir şey söylemiyordu. Covid düzenlemesi nedeniyle otuz bir Temmuz yasası nedeniyle son derece haksız uygulamalarla karşı karşıya kalan yurttaşlarımıza ilişkin bir tek cümle içermiyor idi. Dolayısıyla grup başkan vekilleri olarak hem son derece sakıncalı bulunan kimi içeriklerinin çıkartılması hem de aynı zamanda eklenmesi gereken şeylerin sağlıklı bir müzakere ortamında eklenmesi için gerekli gayretleri gösterdik. An itibariyle şunu kamuoyuyla paylaşabilirim ki otuz maddelik düzenlemenin sekiz maddesi başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere tüm muhalefetin birleşik ve etkin çalışması sonucunda paketten çıkartıldı. Peki nedir çıkartılanlar? Bunu kamuoyuyla paylaşalım ki doğru bir işi yapmış mıyız, kamuoyu bunu ölçsün. Örneğin genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçunun kapsamının genişletilip cezasının artırılmasına yönelik on ikinci madde kapsamdan çıkartıldı. Biz genel güvenlik diye ucu açık takdir yetkisinin nerelere evrilebildiğini ve muhaliflerin nasıl bu torbaya sokulabildiğini gördük. Cezaları daha çok arttırmak mı gerekiyor, yoksa burayı daha demokratik, daha adil bir şekilde düzenlemek mi gerekiyor? Aynı zamanda ulaşım araçlarının kaçırılması ve alıkonulması suçunun yeniden düzenlenmesi, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçunun insanların toplu olarak bulunduğu yerlerde işlenmesi halinde seri muhakeme usulü yerine genel muhakeme usulünün uygulanması. Yani on dört ve on beşinci madde. Düşünün ki bir mitingde ya da bir gösteri yürüyüşünde bir aracın geçirmesi, geçmesine engel olunduğu iddiasıyla ya da örneğin soğan fiyatlarını protesto eden üreticinin o soğanı sokağa dökmesi suretiyle ulaşım araçlarının engellenmesi üzerinden bir suç tipi yaratılıyor ve kasten işlenmiş suçlarla aslında taksirin bile olmadığı bir durum aynı torbaya sokuluyor. Bu kabul edilebilecek bir şey değildi. on dört ve on beş kapsamdan çıkartıldı. Çocuk hükümlülere yönelik özel düzenlemeler dünyanın her yerinde vardır. Önemli olan çocuğun suça yönelmesini engellemektir. Burada dengeli bir tutum almak önemlidir. Hem çocukları suçtan uzak tutmak, hem çocuğun suç işlemesini engellemek, hem de suç işleyen çocuğun hapishanelerde daha büyük bir suça doğru yönelmesi yerine ıslah olmasını sağlamak, buna yönelik bir düzenleme getirmek gerekirken on altıncı ve on yedinci maddede tam tersine düzenlemeler yapıyorlardı. Bunları da kapsamdan çıkarttık. Ve nihayet Bilgi Teknolojileri Başkanı'na resen erişimin engellenmesi ve içeriğinin çıkartılması yetkisi daha evvel Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesine rağmen bir kez daha önümüze bir kanun hükmü olarak getirildi ve yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşinci maddelerde düzenlenen bu yetkiler kapsamdan çıkartıldı. Bu maddeler artık kanunda olmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi tıpkı etki ajanlığı gibi, tıpkı kadının soyadı gibi böylesine önemli çalışmaları mecliste gerçekleştirerek adeta e, A K P'nin toplum ve kamu yararına olmayan, aleyhe olacak düzenlemeleri geçirmesini e, engelliyor ve buna izin vermiyor. Bunu kamuoyuyla paylaşmak isterim. Bütün bunlara rağmen dün akşam itibarıyla meclisten geçen ve muhtemelen bu gece resmi gazetede yayınlanacak olan infaz düzenlemesinden yararlanacak on dokuz bin hükümlü ve tutuklu için iyi bir bayram dilerim. Ancak bundan yararlanamayan A K P'nin beceriksizliği, kastı ve ön yargıları nedeniyle, anayasadaki eşitlik ilkesine uygun davranmaması nedeniyle, o örgüt senin, bu örgüt benim tartışması nedeniyle içeride kalan yüz binlerce insana da ve onların ailelerine de sabır diliyorum. Buna Covid hükümlüleri de dahildir. Değerli arkadaşlar, bir başka önemli konu, dün gece Anayasa Mahkemesi çok önemli bir iptal kararı verdi. Bu iptal kararı ile adeta kur korumalı mevduat uygulaması nedeniyle kamu maliyesinin boşaltılması uygulamasına anayasaya aykırı bularak iptal etti. Neydi kur korumalı mevduat? Yani A K P'nin icat ettiği bilime ve akla aykırı ekonomi politikaları çerçevesinde Nebati gözlerime bak derken Türkiye bir nokta dört trilyon T L, başka bir deyişle altmış milyar doları kur korumalı mevduat hanesinde kaybetti. Bu bizlerin, dar gelirli yurttaşların vergileriyle rantiyecilerin fonlanmasıdır. Şimdi Anayasa Mahkemesi diyor ki Hazine Merkez Bankası'na kur korumalı mevduatı desteklemek için para aktaramaz. Bunun usullerini Cumhurbaşkanı tek başına belirleyemez. Arkadaşlar soralım. Biz bu kanun için ne zaman Anayasa Mahkemesi'ne gitmişiz? on sekiz Mart iki bin yirmi ikide. Peki Anayasa Mahkemesi buradaki iptal kararını hangi tarihte vermiş? altı Mart iki bin yirmi beşte. Yani neredeyse bir yıl sonra. Sonra bu altı Mart'ta verilen karar resmi gazetede üç ay sonra yayınlanmış. Bununla da yetinmemiş Anayasa Mahkemesi, yürürlüğünü de dokuz ay ileriye bırakmış. Yani böylece bizim başvurumuzdan iki yıl sonra yürürlüğe girecek bir iptal kararı vermiş. Peki soralım, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte bu kararı verseydi, hatta on yıldır vermediği yürürlüğü durdurma kararını verseydi, Türkiye bu altmış milyar doları kaybetmeyecekti.
Şimdi adeta iki bin yirmi altının başında yürürlüğe girecek bu düzenlemeyle Anayasa Mahkemesi kararları geriye yürü-, yürümeyecek ve aynı zamanda da atı alan çoktan Üsküdar'ı geçmiş olacak. Dolayısıyla ey Anayasa Mahkemesi, sana buradan seslenmek istiyorum. A K P'nin yarattığı bu soygun düzenine zamanında yürürlüğü durdurma kararı vermeyerek, iptal kararını da yıllarca öteleyerek sen de maalesef ortak oldun. Ha denilebilir ki Anayasa Mahkemesi bu kararı verseydi A K P buna uyacak mıydı? Arkadaşlar bırakın da siyaset onun koşullarını belirlesin. En azından Anayasa Mahkemesi bu işe seyirci kalarak ortak olmasın. Güzel ve yalnız ülkem böyle soyuluyor. Kur korumalı mevduatta altmış milyar dolar kaybettik. Ekrem İmamoğlu kaybedi, e, tutuklanınca altmış milyar doları bu memleket bir kere daha A K P üzerinden yaktı. Böylece yüz yirmi milyar dolar buharlaştı, havaya uçtu. Bu yüz yirmi milyar doların yapabileceği çok şey vardı. Bugün size bir de buğday fiyatlarını bunun üzerinden açıklayayım. Toprak Mahsulleri buğday, buğday fiyatı açıkladı. on üç buçuk T L kilogram. Makarnalık buğday da aynı fiyat, ekmeklik buğday da aynı fiyat. Ben yıllarca Toprak Mahsulleri Ofisi'nde çalışmış bir arkadaşınızım. Makarnalık buğdayın fiyatı her zaman ekmeklik buğdaydan farklılaştırılır. Çünkü makarnalık buğday özel ekolojilerde ve daha zor koşullarda yetiştirilir. Sen bunu böylesine beraber yapıyorsan, Türkiye'nin en rekabetçi olduğu makarna sektörünün ihracatına da darbe vurmuş oluyorsun. Çünkü içeriden bu ham maddeyi üretmek yerine dışarıdan ithalatı kolaylaştırmış oluyorsun. Peki tabii mesele bundan ibaret değil. Bu on üç buçuk lira nasıl bir fiyat diye sorarsanız, üretici özellikle kuru koşullarda çalıştığında on altı on yedi liralık bir maliyete sahip. Dolayısıyla maliyeti bile bulmayan, adeta dev gibi yükselen gübre ve ilaç fiyatları karşısında çaresiz kalan üreticiyi bir kere de buğday fiyatı üzerinden vuruyorsunuz. Bu buğday fiyatının altını özellikle çizeyim ve takip edin. Üreticinin, küçük üreticinin elinden buğday çıktıktan sonra bu senenin sonbaharından kışa girerken buğday fiyatları piyasada yirmi T L olacak. Dolayısıyla üreticinin kazanamadığı parayı aracı ve spekülasyoncu kazanmış olacak. Ofis çiftçinin kara gün dostudur diyorlar. Artık o yazıları kaldırın. Ofis aracının, spekülatörün kara gün dostudur yazabilirsiniz. Daha gerçekçi olur. Diğer taraftan Anadolu'da tarımın başladığı toprakların bugün buğdayda, arpada, mısırda, pamukta, soyada, ayçiçeğinde, çeltikte, mercimekte, et ürünlerinin tamamında ithalatçı konuma getirildiğini ve Türkiye'nin gıda enflasyonunda dünyada ilk üçte olduğunu da söyleyelim. Bir taraftan kır yoksulu, diğer taraftan kent yoksulu perişan. Tabii bu yüz yirmi milyar dolarla tarım dizayn edilebilirdi. yirmi iki bin liraya inim inim inlettiğin ve ara zam vermemek için direndiğin milyonlarca asgari ücretli ve asgari ücretin de altında maaş alan milyonlarca emekli maalesef bayrama buruk giriyor. dört bin T L'lik bayram ikramiyesi ile torununa bir hediye alamayan emekliyi maalesef bu yaşlarda bu duruma A K P iktidarı sokmuştur. Şimdi bir başka konu arkadaşlar, İ B B operasyonları. An itibarıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu yanında Esenyurt, Beşiktaş, Beykoz, Şişli, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Gazi Osman Paşa, Avcılar, Adana Ceyhan ve Seyhan belediye başkanlarımız tutuklu. Neden tutuklandı arkadaşlar bunlar? Çünkü İhsan Aktaş diyor ki ben bu belediyelerle iş yaptım. Bu belediyeler bana ihale vermek için benden araba istediler, para istediler. Peki İhsan Aktaş C H P'li belediyelerin dışında belediyelerle iş yaptı mı acaba? Evet, bakıyorsunuz Trabzon Büyükşehir'le iş yapmış. Kahramanmaraş Büyükşehir'le iş yapmış. Isparta İl Belediyesi ile ve Elazığ İl Belediyesi ile iş yapmış. Elazığ Belediye Başkanı bundan dolayı birdenbire kovuşturma yapılmasına yer olmadığına yönelik karar aldı. Şimdi ben size bir plaka göstereceğim, bir araç göstereceğim. Bu otuz iki A K yüz on bir. Bu İhsan Aktaş'ın Isparta Belediye Başkanı'na armağan ettiği ve halen Isparta İl Belediye Başkanı'nın kullandığı Audi A sekiz Long araç. Şimdi bu bir rüşvet suçu olmuyor. Bu ihaleye fesat karıştırma olmuyor. Ama mesele C H P'li belediyelere gelince İhsan Aktaş birdenbire rüşvet dağıtan, ihaleye fesat karıştırılmasına vesile olan bir adam oluyor. Bir, bir kişi düşünün ki Beşiktaş, adı B ile başlayan Beşiktaş Belediyesi'nde hırsız ve rüşvetçi ama adı B ile başlayan Bahçelievler ve Başakşehir Belediyesi'nde pürüpak. Ya da Yargıtay'la çalışırken, meclisle çalışırken, il özel idareleriyle, hastaneleriyle, dahmiyle, kamu kurumlarıyla, Türk Hava Yolları'yla çalışırken aynı İhsan Aktaş pürüpak. Ben sizlere sesleniyorum. Amacınızı biliyoruz. Bizim arkadaşlarımızı tek sıra halinde kollarına ikişer tane polis takarak adeta itibar suikastine uğratan ahlakı biliyoruz. Biz o ahlaka daha evvel on iki Eylül cuntası zamanında tanık olduk.
Aynı ahlak Ergenekon'da, aynı ahlak K C K'da, aynı ahlak şimdi İ B B'de etkin. Arkadaşlarımızın onuru onurumuzdur. Bunu altını çizerek söyleyelim. Ve buradan da A K P'ye söyleyelim. Yaptığınız haka dansı. Haka dansı nedir? Avustralya'da yerliler vahşi hayvanlardan korktukları için onlara acayip hareketler yaparak onları korkutmaya çalışırlar. İşte C H P'nin, yükselen C H P'nin etkin muhalefetinden korktuğu için A K P haka dansı yapıyor. Ama söyleyeyim size, adliye koridorlarının arkasına saklanmaktan, emniyetin nezarethanelerinden siyaseti dizayn etmeye çalışmaktan vazgeçin. Çıkın karşımıza. Karşımıza memleketin kolluk kuvvetini ve araçsallaştırılmış yargıyı çıkartmayın. Azıcık mertliğiniz varsa siz çıkın karşımıza, siyaseti dizayn edelim. Beraber bir yarışa girelim. Demokratik bir yarış olsun, memleket ayırsın kim haklı kim haksız. Bakın yöneylem diyor ki yüzde doksan beş güven aralığında ve öz kaynakla bir araştırma yaptım diyor. A K P otuz bir, C H P otuz altı buçuk, M H P sekiz. Türkiye'nin açık ara birinci partisi C H P'dir. Ve neredeyse A K P ve M H P'nin oy toplamı, yanlarına Hüdapar'ı ve D S P'yi de koyun, ancak C H P kadar olabilmektedir. Vatandaşın alamadığınız rızasını böyle operasyonlarla, böyle alçak itibar suikastleriyle geri kazanamazsınız. Hiçbir C H P'liyi de yıldıramazsınız. Buradan da bunun açıkça ifadesini ve deklarasyonunu sizlere yapayım. Tabii bununla bitmiyor. Arkadaşlar, bugün çarşamba günü ve yarın Arife günü. İnsanlar hapiste tutulan eşlerini, çocuklarını, babalarını, annelerini ziyaret etmek için bayramı ve açık görüşü, görüşü bekliyorlar. Ve siz bugün arkadaşlarımızı Türkiye'nin dört bir yerine dağıtıyorsunuz. Barış Kılıç'ı Eskişehir'e, Burak Aslan'ı Bolu Gerede'ye, Metin Bal'ı İzmir'i, İzmir'e, Fatoş Pınar Türker'in daha nereye gittiğini bilmiyoruz. İl dışı deniyor. Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık'ı İzmir'e, Kaan Sürmegöz'ü Bolu'ya, Elif Güven'in nereye gönderildiğini daha bilmiyoruz. Yakup Öner İzmir'e, Taner Çetin Tekirdağ, Ziya Gökman Kocaeli'ne, Melih Geçek Kocaeli'ne, Gökhan Köseoğlu ve Fatih Özçelik Tekirdağ. Arkadaşlar, bir bayram öncesi, Arife gününden bir gün evvel bu insanları Türkiye'nin dört bir tarafına dağıtmak, böylece aslında suç işlemeyen, Bir başka deyişle iddianameyi düzenleyecekseniz, olağan şüphe var diyorsanız, asla yok ama var diyorsanız, tutuksuz yargılanmalarının önünde hiçbir engel olmayan insanları tutukluyorsunuz. Sonra bunları Türkiye'nin dört bir tarafına dağıtarak, ailelerinden yüzlerce kilometre öteye göndererek bir kere daha cezalandırmaya çalışıyorsunuz. İ B B'nin özel kalem müdürü Kadriye Kasapoğlu'na üç günde üç ayrı koğuş değiştirtiyorsunuz. Ben bunlara ayıp diyerek geçmem. Ben bunlara günah diyerek geçmem. Bunların tamamı hukuki sorumluluktur. Ve bu hukuki sorumluluğu bu adalet dışı, insanlık dışı uygulamaları yapanlar mutlaka bir gün hatırlayacaklardır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ve nihayet bir araştırma ile bitireyim. Diyen araştırmanın yirmi sekiz Mayıs bir Haziran tarihleri arasında yaptığı bir araştırmanın on altı ilde iki bin sekiz yüz yirmi sekiz kişiyle yapılan araştırma. Diyorlar ki Türkiye'nin en önemli sorunu ekonomidir, yüzde yetmiş iki nokta sekiz. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması yüzde kırk üç nokta sekiz oranıyla ikinci en önemli sorundur. Vatandaşlar İmamoğlu'nun tutuklu olmasını adaletsizlik, ekonomik sorunlardan bağımsız bir olgu olarak değil, birbirinin içine geçmiş sorunlar olarak görüyorlar. Ve bu bağlamda erken seçim isteyenlerin oranı yüzde altmış dört nokta altıyı bulmuş oluyor. Siz her ne kadar meclis başkanlığı seçimlerinde turlar üzerinden bize bir şey göstermek istiyor olabilirsiniz. Size eşlik eden partiler de olabilir. Ama milletin iradesi başka bir şey söylüyor ve her zaman milletin iradesi de galebe çalır. Bunu hep beraber biliyoruz. Ben bu düşüncelerle bir kere daha tüm yurttaşlarımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Olabildiği kadar huzur, sükunet içerisinde geçecek, ailelerle beraber paylaştıkları sağlık içerisinde bir bayram diliyorum. Ve inşallah ağız tadıyla hep beraber nice bayramlara ulaşmamızı Yüce Tanrı'dan diliyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Sayın Günaydın.
Buyurun.
İnfazla ilgili geri çekilen maddeler e, seneye mi kaldı yoksa bir başka teklifin içinde mi getireceksiniz?
Arkadaşlar, bu düzenlemelerin e, bize Mevzuat Genel Müdürü'nü getirdiler. Mevzuat Genel Müdürü bir şeyler anlattı. Ben de onlara dedim ki bu anlatımınız Meclis Genel Kurulu'na gelmiş Genel Kurul ara verirken mi yapılmalı? Yoksa komisyona inmeden siyasal partilere bir bilgilendirme mi yapmalısınız? Çok samimiyetle söylüyorum.
Bunların içerisinde karşılıklı konuşmayla birbirimizi ikna edebileceğimiz hususlar olabilir. Ama son gün dayatmayla bunları geçireceksiniz diyen bir şey olmaz. Dolayısıyla geri çekildi. Geri çekmenin anlamı şudur. Biz bunu olgunlaştırmadan getirdik ve muhalefet bunu itti. Yarın gelir ise yarın aynı muameleyi görürler. Ama getirip de burada bir müzakere ortamı açarlarsa ve bizi ikna edebilecek bir demokratik adil düzenleme olur ise bunlarda bir sorun olmaz.
Peki efendim, bir de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki grevle ilgili bayramdan önce sonuçlanır mı, nasıl değerlendiriyorsunuz?
İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve partimizin ilgili yöneticileri e, bu sorunun bir an evvel ortadan kalkması için ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlar. Ben bu sorunun karşılıklı anlayışla ve daha da uzamadan çözülebileceğine inanıyorum. E, bu bir iki gün kritik. Evet, çok teşekkür ederim arkadaşlar.